İyi akşamlar.
Acaba diyorum ki yani bunu savcılık bu arada acaba demeyin, savcılık da bu şüpheyle de Gülhan'ın buna ilişkin bir görgüsü oldu, bir tespiti oldu ve bunu savcılığa gidip söyleyeceğim, ihbar edeceğim o şeyini, yani yasak ilişkisini.
Çamaşırlarımız katlandı. Arkadaşlar bugün ben uyku modundayım. Bugün dinleniyorum. Hiç ders çalışmadım.
Buna ilişkin çünkü sürekli o akşam birileriyle görüntülü konuşuyor Tuğyan.
Eşim çamaşırları katladı. Arkadaşlar.
Acaba birisiyle, yani bu dışarıdan birisinin yardımı da olabilir.
Eşim çamaşırları katladı.
Sadece bu iki kız değil. Bu iki kızdan birisi Sultan meselesi bugüne kadar hiç ortaya çıkmadı.
En çok benim çamaşırlar çıkıyor böyle.
Gözaltından sonra, gözaltı sırasında Tuğyan Sultan'ın yasaklı madde kokain içtiğini söyledi mesela.
Güzel bir duygu. Yani her gün çamaşır benim böyle yıkanıyor, değişiyor. Değiştiriyorum, giyiyorum arkadaşlar, hep böyle.
Ufak söylüyor. Şimdi Yalova gibi bir yerde, hani İstanbul'da olsa, şimdi metropolde olsa bu tür uyuşturucular kullanması hani normal diyeceğim.
Hep böyle, hep böyle, hep böyle. Sonra benim çamaşırlar almıyor arkadaşlar.
Bu kız çalışmıyor. Bakın Sultan çalışmıyor.
Dolap çamaşır almıyor.
Annesi trafik kazasında kaybetmiş.
Almıyor, almıyor, almıyor.
Yani bu dediğim biraz önce adını verdiğim uyuşturucu dolarla satılıyor. Çok yüksek miktarda sosyetenin tercih ettiği bir yasaklı madde. Sultan'ın bunu kullanabilmesi için burada bir ağın içinde olması lazım.
Dikkatimi çekiyor. O gün Tuğyan diyor ki ben arkamı dönüktüm diyor. Sultan diyor ki ben aynaya bakıyordum diyor. Bu durumda Tuğyan'ın arkasındaki evet, arkasındaki Sultan'ı görmesi çok mümkün değil.
Almıyor. Almıyor.
Görmediği halde mesela Sultan'ı görmediği halde ya bir gün öncesinde madde kullanmıştı.
Dolap almıyor.
Benim arkamda o vardı.
Almıyor.
Ama annemi onun gittiğini düşünmüyorum.
Almıyor.
Ama benim arkamda annem ve Sultan vardı.
Dolap almıyor.
Bu şüpheyi örselemesi normal şartlarda gerekmiyor
Kesinlikle zaten söylemiyorlar. Ben görmedim diyor. Üç maymunu oynuyorlar her ikisi de.
Almıyor.
Bu Sultan'ın da bu işin göbeğinde olduğunu gösteriyor.
Almıyor arkadaşlar çamaşırları.
Bak.
Bildikleri çok daha fazla olduğunu düşünüyorum ben de açıkçası.
Her hafta ortadan kaldırmak lazım.
Ben de dün akşam bunu zaten seninle de konuşmuştuk. Tekrar Canan Barlas'ın programı A Haber'in en eski, en köklü programı. İzleyicileri de gerçekten sadık izleyicileri.
Orada battaniyelerimiz var.
Bunu tekrar söyleyelim.
Bugün dağınıktı, onları da katladım.
Burada yani görmedim, bilmiyorum demesi şu kadar çelme işte.
Ama yerine yerleştirmedim. Yarın onları, öbürlerini bu hafta havalandırayım.
Şimdi birazdan onu da yorumladım. Hatta gösteririz ne kadar yalan olduğunu.
Her hafta değiştirmeyeyim.
Ben şunu söylemeye çalışıyorum.
Her hafta onları yıkamayayım. 2 haftaya bir olsun battaniye yıkamak.
Şimdi 2 metrekarelik bir alanda 3 kişi var ve bu 3 kişiden bir tanesi bir anda yok oluyor ve diğer 2 kişi birimiz aynaya bakıyoruz, birimiz duvara bakıyoruz.
Bunlar genelde sınavda falan giyiyorum böyle. Özel günlerde.
Ben bunu Tuğyan'a özellikle sordum. İstanbul Kartal'da röportaj yaptık.
Sen yapmıştın.
Evet, ilk röportajı bayağı bir şey yaptık. İkna ettim. Orada soru sordum.
Sınav da benim için bir özel gün olduğu için arkadaşlar.
Nasıl görmezsin? Görmedim. Ya ufacık bir oda, 7 metrekarelik bir ufacık oda, yatağın hemen yanında ara bir koridor, yani 1 metre geniş, 1 metre 10 santim, 10 santim genişliğinde bir ara koridor.
Şunu çok seviyorum ya. Gece yatarken giymeyi, o siyah kazağım var ya. Onu böyle gece sıcacık, oh mis gibi giyiyorum ve yatıyorum.
Şimdi burada görmemen mümkün değil.
Arkadaşlar
En sonunda yani gördüm de düşerken elbisesinin ucunu elbisesinin rengini gördüm.
bir gün o sporumu yapacağım. Bir gün o sporumu yapacağım. Az kaldı.
Baktım orada, yani bir şey biraz daha sıkıştırılsa başka şeyler söyler.
Az kaldı arkadaşlar.
Hemen konuyu kapatmak Yani burada görmemeleri mümkün değil.
Şu okulun bir tatile girsin yapacağım.
Bunu ben kesinlikle kabul etmiyorum. Sultan da bu işin planlama aşamasında olduğunu düşünüyorum. Çünkü Sultan şimdi itirafçı oldu.
Şubat'ta
Ama itiraf, itirafçı olması doğal olarak olmadı.
ders başlıyor tekrar. Ocak'ta şöyle bir ay falan tatilim var.
Ama savcılık onu da öyle bir deliller koydu ki birazdan o delilleri
O arada
Yani pişmanlık diyoruz ya.
konuşacağım.
Şimdi 77 gün boyunca biliyoruz işte bunu kendisinin yanında taşıdı.
spor yaparım. Bütünlemeye falan kalmazsam spor yaparım.
Yani 77. gün aklına gelmedi ya da 77. gün bunu öğrenmedi. Bizzat olayın gerçekleştiği an orada bunu gördü.
Gece yatarken şunları giyeceğim.
Bu bizim iddiamız değil, kendisinin ifadesi, kendisinin itirafı.
Eşimin de kıyafetleri burada hazır. O da kendi kıyafetlerini böyle hazırlamış koymuş.
Bu kaset kayıtları, bir taraftan TÜBİTAK'tan gelen ses kayıtları, yine Yalova Emniyet Müdürlüğü'nün yapmış olduğu çalışmalar, İstanbul'dan gelen özel bir ekibin burada yapmış olduğu çalışmalar.
O da yarın onları giyecek. Bunlar da annemin çamaşırları.
Tüm bunlar birleştirildiğinde zaten geriye artık bildiği bir şeyi söylemek zorunda kaldı.
Şu benim tabii.
Aynen öyle Mehmet Karataş. Şu kapıyı özür dilerim sen açık tutarsan sinyal kesilebilir.
Evet, şöyle geçelim. Bu arada Cemil Barlas şunu söyleyelim. Şimdi sinyal kesilebilir. Eğer olur da kesilirse bir iki dakika sonra biz tekrar kaldığımız yerden o yeri göstermemiz lazım. Ve Güllü'nün iki tane kapısı var. Hatta üç kapı var yukarıda. O girdiği kapı az önce Aydoğan Bey'in sorduğu işte koşarken vurduğu o komşusunun kapısı. Tüm bunları bizzat yerinde göstereceğiz.
Evet. Bakın şurada Tuğyan'la arkadaşı Sultan önce kapıyı vurduktan sonra tekrar şu
Ama burada da güvenlik kamerası var.
Dolaba yerleştirdim.
kapıdan koşarak gidişi var. İşte o
Bu ceketleri falan bu hafta hiç atmadım çamaşırı.
o görüntüyü çeken kamera.
Bunlar kaldı bu sefer.
Koşarak gidiyor. Önce Tuğyan, arkasından Sultan.
Aslında onları yarın falan, yarından sonra falan atayım.
Asansör, evet burada da şöyle sevgili izleyiciler, bir asansör var.
O sıcak sabahları giydiğim kareli ceketi var.
Sadece iki kişi
Onları falan atmadım. Yarın atarım. Yarın çarşafları atacağım. Belki o ceketleri de atarım.
Tamam, şunu şurayı göstereyim. Zaten şunu göstermemiz lazım.
Annemin dolapta burası işte.
Buradan dışarıya çıkıyorlar. Buradaki kamera da aslında o anları kaydediyor.
Annemin dolapta böyle arkadaşlar.
İkisi buradan koşuyor. Bu tarafa doğru gidiyorlar.
Bu tarafa doğru gidiyorlar.
Bu arada mesafeyi de söyleyelim. Ne kadar bir mesafe burada?
Ya yaklaşık 10 metre anca
Yaklaşık 10 metre. Buradan da bir 10-15 metre ya 25 metrelik bir alanda.
Evet. Aynen. Burada şunu merak ediyorum. Ve burada
Yerleştirdim. Eşim kendi çamaşırlarını yerleştirmiş. Bulaşıkları yerleştirdi. Biraz dedim ya ben soğuk hava gibi olmuşum. Yemekler dolaba kaldırılacak.
Yarın yemeğimiz hazır. Taze fasulyeyle şey var. Bulgur pilavı mercimekli. Kahvaltı ekmek üstüne dedim Miray. Yumurta anne, avokado, yumurta, onun üstüne domates yap dedi. Kahvaltıyı onu yapacağım. İşte böyle. Biraz sonra sohbet videosu çekerim. Bugün de bu 4 tane videom var işte. Sohbet videosuyla beraber arkadaşlar. Görüşürüz. Hayırlı geceler cümleten. Annem orada Güllü ile ilgili haber var, onu izliyor. Eşim içeride filmi var, onu izliyor. Masayı silmiş miydin o masayı? Tamam. Miray avokado yapıyor.
Annesi Güllü. Şimdi annesi sahneye çıkıyor, kazandığı
Avokadonun içine ne koyacaksın şimdi sen?
Tuğyan'a veriyor, torununa Siz çalışmıyorsunuz, işsiz Annenizi öldürme psikolojisine girmeniz için şeyler olması lazım.
Krem peynir, başka baharat mı? Ne baharatı? Rendeledin mi onu sen? Avokadoyu. Rendele abi. İçine aldım. İçine krem peynir, baharat koyacaksın. Hazırlayacaksın. Sabaha da yumurtamız var değil mi? <laughs> Yoksa avokadoyu süreriz.
Dubleks bir çatı
Var var. Olmasa ben illa yumurta alacağız diye söylerdim.
Miras yoluyla kalmış.
Evet arkadaşlar.
Ama çok
Erkek kardeşi ve ablası
Bu tam bu da bir tane böyle kare mi yeterli mi şey bir tek küçük?
Üzerine alıyor.
İki tane mi yapacağım?
Hani bir tane azıcık bir şey ne?
Veya bir arsası yok.
İki tane mi yapacağım? Bir tane yumurta iki tane paylaştıracağım ya da ikişer yumurta yapacağım. Sabah sadece tavada yumurta yapıyorum, ekmeğin üzerine sürüyorum. Yapacağım iş bu değil mi?
Bana göre
Ay.
Tam bu da ekmeği, avokado sosu, yumurta işte bana yaptım.
Yumurtayı sana ters çevirip yaptığımdan değil mi?
Onun üstüne bir dilim domates.
Çünkü Tuğyan'ın girift
Tamam. Tamam aşkım. Bu kadar hadi. Hayırlı geceler arkadaşlar. Biz de ilaç içtik. Ablasından biraz geçmiş. Miray'ım benim bana. Arkadaşlar işte öyle. Hayırlı geceler. Sizi seviyoruz. Ne yaptım? Dolaba kıyafetleri yerleştirdim. Anneminkileri yerleştirdim. Çok iş yaptım. Katlamadım. Miray'ın ne yaptığını gösterdim. Evdekilerin ne yaptığını gösterdim. Bizim pazarımız böyle saat şu anda 10'a geldi arkadaşlar. Hayırlı geceler. Sizi seviyoruz.
Ben